Hadi be.
Hadi lan.
En yakın sen yapıyorsun olmuyor.
Abi şöyle taş duracaktı. Babam acımadı. Bunu evde oynarız lan. Gel. Bir daha yapıyor. Şefer yapacağım. Bir daha beğenmeyi unutmayın. Şak. En yakın bu oluyor. Aşırı aslan oluyor. Yap aşırı aslan. En yakın aşırı aslan yapıyor.
Asil bizden güzel vuruyor şerefsiz.
Hadi be.
Hadi lan.
Bir kere de ben denemek istiyorum.
Dene. Aa, uçurum. Ah. Hala yapıyor şimdi.
Hadi be. Az kalsın oluyordu.
Yapıyor da aşağı Abla bir daha yap.
Az kalsın oluyordu.
Yaparsam kaç para vereceksin?
Sana yü- 100 lira sana.
Onu.
Aa! Yapamadı bir daha yapıyor. Ben yapıyorum.
Yap bakayım.
Asil bana dönük yap ki oğlum az ileriye git.
Hı.
Ee, Asil Aslan yapıyor şimdi.
Babacım.
Topraklar.
Rüzgar çıkıyor ya şey. Top gidiyor.
Hadi be.
Ver bakayım onu.
Havada yap hala yapıyor şimdi.
Yamulmuş ya artık şey olmuyor.
Şişe de yamumlu.
Yap. Anne biraz da içiyor.
İçersen hiç durmaz zaten. Yok ki.
Ama ama.
Ver. Ya yamultma artık. Atıp atıp yamult. O yüzden olmuyor.
Ver ya.
Dur oğlum güzel çekeyim şöyle.
Çık bak yamuk yapıyor şimdi.
Hala yapacak.
Annem zaten yapamaz. Anne bir tane dokundu.
Hadi be. Sen de iyi atıyorsun ha Asil gibi.
Ben de şura.
Asıl annesi de
Ş Şalüh'le ben hiç vuramıyoruz.
Ben de şura arkadaşlar. Ben de ya. Ben işte.
Nasıl vuramıyorsun? Parmağınla şöyle yuvarlayarak.
Ben de şura.
Ya.
Ben de şura. Bir tane oyun. Ben de şura arkadaşlar.
Ay.
Dene bakalım.
Yapacağım. Bu sefer yapamazsam ben eşeğim. Ay eşek değilim. Evet.
Zeki.
Ee,
Çünkü ben.
şehrini de çekeyim. Yapam. Bir daha ben yeni. Ben de durdururum. Bunu. Şimdi yapacağım. Yapamazsam. Aa, ayağım değdi ya. Ayağım değdiği için olmadı ya.
Az kalsın oluyordu.
Ayağım değdi. Ayağım değişmişiydi. Ay köpek.
Ulan tersten dik duruyordu be Asil.
Aa! Bak bak köpek.
Getir lan bir daha yapacağım.